Oh maşallah. Efendim iyi sabahlar, günaydın.
Sağ ol.
Sağ ol.
Nasılsınız bakayım?
Sağ ol.
Sağ ol.
Aferin, rahat. <laughs>
Babacığım bir sabah kahvesi içseydik bari, bir ayılsaydık ya.
Ne kahvesi kızım, nereden çıkarıyorsun şimdi? <laughs> Oynayacağınız reklamın senaryosu geldi dün gece, ben de aldım.
Handan Hanım nerede acaba? Niye işinin başında durmuyor?
Ya işte Handan Hanım'ın işi varmış, o da asistanıyla yollamış.
Bakayım.
Hazır mıyız?
Ne yapmaya?
Rol yapmaya.
Ay dedeciğim siz onu da mı biliyorsunuz?
Onun bilmediği var mı ayol?
Kızım, güzel kızım, sen daha beni tanımıyorsun. <laughs> Şimdi ağzımızı büzüyoruz. Böyle açın iyice. Büzün, açın, büzün, açın. Şimdi kalkın ayağa. Diyaframlarınız rahatlasın. Kalkın, kalkın, kalkın. Başla. Ni ni ni, ha ha ha, hi hi hi, ho ho ho, ha ha ha, ni ni ni, hi hi hi, ha ha ha, ho ho ho.
Hi hi hi, ha ha ha, ho ho ho, ni ni ni, hi hi hi, ha ha ha, ho ho ho, ni ni ni, hi hi hi, ha ha ha, ho ho ho, ni ni ni, hi hi hi, ho ho.
Ha ha ha. Tamam, tamam, tamam. Ha ha ha. Yeter, olmuyor.
Ay olmayan ne babacığım ya? Verin şu senaryoyu da bir bakayım, içim şişti vallahi.
Ne?
Ay hem de ne?
Bana bakın. Siz bana karşı ittifak mı kuruyorsunuz yoksa? Aman alın, alın. Hadi.
Ki?
Aa bakayım bakayım.
Dur be, dur. Aa, iyi de burada sadece ben de yazıyor.
Evet gerçekten. E biz niye saatlerdir operacılar gibi çalışıyoruz?
Ee, susun bakayım. Öyle rolün, repliğin büyüğü küçüğü olmaz.
Nasıl olmazmış? Olmuş işte. Ben de ne demek? Nasıl yani?
O zaman ben size onu anlatayım mizanseniyle. Çünkü ben merak ettim, sordum. Şimdi çocuklar. Şimdi bir ses diyecek ki size, ben hayatım boyunca bu deterjanı kullandım diyecek. Siz de ben de, ben de diyeceksiniz.
Ay pardon.
Gel.
Efendim?
Alo Ayşegül. Seninle konuşmamız lazım.
Niye? Konuşacak bir şey yok ki.
Daha konuşacak çok şeyimiz var.
İyi. Peki nereye geleyim? Tamam geliyorum. Hadi bay bay.
Çantamı verebilir misin? Ben çıkıyorum. Bugün gelmem herhalde. Bir şey olursa beni telefondan ara.
Şey, benim gitmem gerekiyor.
Nereye?
Şey, mecburi hizmet dedeciğim. Siz çalışın, ben sonra şey ederim.
Peki yavrum. Oldu güzel kızım. Hadi bakalım.
Hadi görüşürüz Medya anne.
Medya, sen nereye? Otur, çalışacağız. Aa.